Mossad İranlı ajanlarla anlaşıp Haniye'yi öldürdü iddiası. İngiliz gazetesi The Telegraph, İsrail'in istihbarat örgütü Mossad'ın İranlı ajanları kiralayarak Hamas Siyasi Büro Başkanı İsmail Haniye'nin kaldığı binanın 3 ayrı odasına patlayıcı yerleştirdi. Başlangıçta Haniye'nin Mayıs ayında eski İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'nin cenaze töreninde suikaste uğraması planlanıyordu. The Telegraph'a konuşan İranlı yetkili, binanın içindeki kalabalık ve başarısız olma ihtimalinin yüksek olması nedeniyle saldırının gerçekleştirilmediğini söyledi. Bunun yerine iki ajan Haniye'nin kalacağı Tahran'daki İslam Devrim Muhafızları Ordusu'na ait misafirhanenin 3 odasına patlayıcı yerleştirdi. Binanın güvenlik kamerası görüntülerine sahip olan yetkililer, ajanların dakikalar içinde çok sayıda odaya gizlice girip çıktıklarını belirtti. Ajanların daha sonra İran'ı terk ettiği aktarıldı. Telegraph'a konuşan İran Devrim Muhafızları Ordusu'ndan bir yetkili, Mossad'ın ajanlar kiraladığından emin olduklarını söyledi. Başka bir İran Devrim Muhafızları Ordusu yetkili ise bu İran için bir aşağılanma ve büyük bir güvenlik ihlalidir dedi. Bu iki yetkiliden biri İran Devrim Muhafızları Ordusu'nda şu anda bir suçlama oyununun döndüğünü, farklı kesimlerin başarısızlıktan birbirlerini sorumlu tuttuğunu kaydetti. İki askeri yetkili de İran Devrim Muhafızları Ordusu Kudüs Gücü Komutanı İsmail Kaani'nin tüm generallerle görüştüğü ve güvenlik ihlalinin çözülmesini istediği belirtildi. İran ordusu bilerek mi yaptı? Öte yandan The Telegraph başka bir iddiayı daha aynı haberde paylaştı. Suikastın İran Cumhurbaşkanı Mesud Pezeşkiyan'ın göreve başladığı ilk güne denk geldiği hatırlatıldı. Pezeşkiyan'a yakın bir danışmanı The Telegraph'a yaptığı açıklamada güvenlik zaafının İran Devrim Muhafızları ordusunun yeni Cumhurbaşkanı'nın itibarını zedelemek için kasıtlı bir girişim olabileceğini ileri sürdü. Pezeşkiyan seçim kampanyası sırasında daha önceki kışkırtıcı politikalardan uzaklaşma ve diyalog yoluyla İran'ın uluslararası arenadaki konumunu yeniden tesis etme sözü vermişti. Pezeşkiyan'ın yakın danışmanı Devrim Muhafızları Ordusu'nun onun uluslararası diplomasi ve reformist politikaları hakkındaki görüşlerini onaylamadığını söyledi.